Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Lan caz yapma. Lan kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Merhabalar.
Baba Boy.
Abicim benim.
Lan caz yapma.
Salam. otuz üç.
Kim ne oluyor?
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Delirttin lan beni.
Lan caz yapma.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yarrak.
Ne oluyor lan?
Delirttin lan beni. Benim kimsem yok, tamam mı?
Ne oluyor lan?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel.
Benim kimsem yok, tamam mı?
Evet.
Teşekkür ederim. Sen çok iyi kalpli bir insansın. Bana hiç kimse böyle sahip çıkmadı ya.
Allah Allah.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz. Kürdanın üstündeki pe...
Ne oluyor lan?
Abi ben Es
Lan caz yapma.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Evet, yarrağı yemiş.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Teşekkür ederim.
Abicim beni bir bırak.
Baba Boy.
Teşekkür ederim.
Hər kəsə salam. otuz üç yaşım var.
Abi ben Suriye.
Evet.
Beyin bedava.
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.
Helikopter, helikopter.